Bunun üzerine Rusya'da kırmızı alarm ilan edildi. Neredeyse tüm kamyonlar ve tırlar didik didik arandı. Tabi bu arama süreci ülkedeki lojistik ağı neredeyse durma noktasına getirdi. Yaşanan bu olay dünyada doğru bilinen birçok şeyi değiştirecek diye düşünüyorum. Şimdi bütün ülkeler lan acaba mı diye tedirgin vaziyetteler. Bir de bu olayı Ukrayna tek başına yapmış olabilir mi bilmiyorum ama sanki ufak da olsa birilerinden destek almıştır diye düşünüyorum. Kim yapmış olursa olsun bir kez daha fazla özgüvenin doğurabileceği sonuçları gözümüzle görmüş olduk. Tabi Rusya'nın cevabı ve karşılığı ne olacak henüz bilmiyoruz. Ama savunma sistemlerinin sınıfta kaldığını söylemek tabii ki mümkün. Operasyon bittikten sonra Ukrayna Başkanı Zelenski yüzleri görünmeyen birkaç askeri üniformalı dayıya madalya verdi. Yani dostlarım, bu devirde herkes yaptığının karşılığını bir şekilde alıyor. Siz de abone olup beğenerek bu karşılığı fazlasıyla verebilirsiniz.